Muku G Q. Muku G Q bir yayıncının kesitinden tanıyoruz ve bu yayıncıya KreekCraft tepki verdi. Bu yayıncı Pet Simulator'da loot yapıyor ve ekranda gözüktüğü gibi çeşitli çeşitli petleri var.
And then, and then watch.
Ama bir anda o çeşitli petler kayboluyor. Tabi yayıncı da chat sayesinde yayını kesiti alıyor. Ve yayın kesitini KreekCraft izliyor. Ve böylelikle hayatımıza Muku girdi. Ve peki Muku G Q'nun pet çaldığını nasıl anlıyorlar? Pet çalınan serverlarda hep ama hep Muku vardı. Muku G Q'nun gerçekten bir hacker olduğunu bu videodan anlayabiliyoruz.
Do, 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 do.
Evet, KreekCraft'ın da çok çeşitli petleri kayboluyor ve gidiyor. Ve bu sayede Muku G Q'nun gerçekten bir hacker olduğu anlaşılıyor. Tubers doksan üç. Peki bu sefer Tubers doksan üç hangi oyunu ekledi? Tabii ki de şaşırmayacağınız gibi MeepCity. Peki bu sefer nasıl bir hacklenme olayı yaptı? İslam üzerine yaptı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama MeepCity hala hack sorunlarını düzeltemiyor. İslam'ı aşağılayıcı bir hack olayı yapılmış. Bu hack olayıyla çok fazla konuşmak istemiyorum ve videoyu size sunuyorum.
والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما الحكيم.
Dediğim gibi ben bir şey demek istemiyorum. Siz olan biteni zaten gördünüz, duydunuz, görüyorsunuz. Yorumlarda kendi fikirlerinizi sunabilirsiniz. Ve o iskelet figürünün kim olduğunu umarım anlamışsınızdır. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Bu sefer hacklenme olayı Roblox'un açığı arkadaşlar. Ve bu açıktan hackerlar faydalanmış. Fark ettiniz bilmiyorum ama eskiden satın alma menüsü böyleydi. Şimdi ise böyle. Özellikle yanlışlıkla alınma şeyleri artık ortadan kaldırıldı. Ve gerçekten çok güzel bir güncelleme. Fakat yanlışlıkla tıklama olayları yüzünden bu güncelleme gelmedi tabii ki de. Bu güncellemenin gelmesinin sebebi oyunun açığıydı. Oyunun açığı olmasaydı bu güncelleme gelmeyebilirdi belki. Peki bu açık nedir, neyin nesidir? Bu açık bir yayıncıda görülüyor. Yayıncı destek amaçlı bir oyuna giriyor ve tıkladığı yerde aslında Robux satın alma menüsü var ama ekrana gözükmüyor. Bu da böyle bir hacklenme olayı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle videonun gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı kesinlikle unutma. Hoşça kal. Adios amigos.